Herkese merhaba. Bugün sizlerle sağlık durumumdaki gelişmeleri paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. E, yorumlarda ve sosyal medya hesaplarımdan nasıl olduğumu soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Özellikle zaten e, size durumumu anlattığım videoma yazdığınız yorumlar, iyi dilekleriniz, dualarınız için binlerce kez teşekkür ederim. Gerçekten bana nasıl moral verdiğinizi, nasıl destek olduğunuzu anlatamam. E, insan böyle bazen e, içinde olunca çok karamsar ve çok içine kapanabiliyor. Ama böyle etraftan insanların e, size böyle destek olması, yanınızda olduğunu hissettirmesi çok önemliymiş. Ve iyi ki o videoyu çektim diyorum. İyi ki sizlerle bunu paylaştım diyorum. Çünkü o günden sonra gerçekten e, moralim çok yükseldi. Çok daha pozitif bakar oldum. Ve e, bu tabii iyileşmeme de çok katkısı oldu. Çünkü doktorların en çok söylediği şey moralini yüksek tutman lazım, iyileşeceğine inanman lazım ve e, sayenizde ben e, bu morale sahip oldum. Bunun için tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Özellikle e, son iki üç gündür çok iyi hissediyorum. Bunu hemen sizinle paylaşayım. E, son o videoyu çektikten sonra bir doktorla görüştük. E, sağ olsun o doktor çok yardımcı oldu. Aslında Haziran'a kadar dolu olmasına rağmen beni öne aldı. Çünkü ağrılarım artık dayanılmaz noktaya gelmişti. Çok uzun, böyle bir saate yakın muayene etti ve e, üzerinden de tabii testler yapıldı. Daha sonra emzirirken kullanabileceğim bir ilaç yazdı. E, çocuk doktorumuza da danıştık. O da onayladı. O yüzden o ilaca başladım. Yalnız ilaç o kadar hafif bir ilaç ki etki etmesi böyle üç buçuk haftayı buldu. Ee, dediğim gibi de son böyle birkaç gündür gerçekten ağrılarım çok azaldı. Yani eskiden böyle hani on üzerinden söylemek gerekirse işte on çok ağrı ve sıfır hiç ağrıysa ben dokuz derdim. dokuz ve on derdim. Şimdi hani böyle beş altı yine ağrım var. Yani sıfıra inmedi ama en azından yüzümü güldürecek kadar azaldı. Ee, birazcık daha hayatımı rahat idare edebilecek kadar azaldı. Ee, onun dışında da fizik tedavi çok iyi gidiyor. Çok hızlı bir gelişme kaydettim. Hala hissizlik var parmak uçlarımda. O yüzden tabii ki çok düzgün yürüyemiyorum. Hala e, kaslarımda güçsüzlük var. Ama e, tabii toparlıyorum ama birazcık daha kendime güvenerek yürüyorum. E, çocuğumu kucağıma güvenerek alıyorum. E, tabii sokakta çok fazla dolaşmıyorum. Yani çok fazla değil, <laughs> hala cesaret edemiyorum sokakta e, kucağımda dolaşmayı ama evin içinde dolaşıyorum ve e, en azından böyle yatağından kaldırdığımda hani korkuyla kaldırmıyorum. O beni çok mutlu ediyor. En çok bunu istiyordum. E, ona ulaştığım için çok mutluyum. Onun dışında e, merdiven çıkabiliyorum böyle tutunarak. Hatta e, inmek biraz daha zor oluyor ama tabii böyle kat kat çıkamıyorum. Ama en azından böyle bir on basamağa çıkabiliyorum. İşte on basamağı da böyle tutunarak tek tek olacak şekilde inebiliyorum. E, çok uzun mesafe yürüyemiyorum ama artık dışarı çıktığımda birazcık daha eskiye oranla mesafe kat ediyorum. E, daha az yoruluyorum.
Eskiden böyle beş dakika içinde çok yoruluyordum. E, ama şimdi birazcık daha böyle uzun yürüyebiliyorum. Havalarda inşallah <laughs> burada hala kış boğazlı kazakla gezdiğim için fark etmişsinizdir. E, bu haftadan itibaren düzelecek. İnşallah birazcık daha dışarı hani çıkınca e, daha böyle kendimi iyi hissedeceğimi düşünüyorum. E, tabii doktorun söylediği şey e, birazcık uzun bir süreç bu. Tamamen iyileşmem. Yani iki yıla kadar sürebilir dedi. E, ama hiç önemli değil. E, tamamen hani iyileşeceğimi duymak bana çok moral verdi. Sayesinde e, hangi sinir ve sinir neresinde ve ne kadar zarar gördüğü tespit edildiği için fizik tedavim de o yönde bir tedaviye döndü. O yüzden de birazcık daha hızlı yol kat ediyoruz. E, ben hani iki yıl süreceğini düşünmüyorum çünkü çok çalışıyorum. E, her hafta hiç aksatmadan gidiyorum. Evdeki egzersizlerimi de yapıyorum. O yüzden bence herhalde bir yılın sonunda e, hani koşamam belki ama çok daha iyi olacağımı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. E, size tekrar çok teşekkür ediyorum. Benim için o yazdıklarınızın anlamını size yani anlatmak istesem anlatamam. Hepsi çok değerli, hepsi benim için çok önemli. Hepinizin kalbimde yeri çok ayrı. E, bundan sonra biraz daha hani sık video çekmeye çalışacağım. Biliyorum biraz uzun oldu arası. Ama ağrılardan hiç böyle yüzüm gülerek video çekemeyecektim. Zaten dayanamıyordum da. O yüzden bundan sonra birazcık ağrılarım azaldığı için yine oturarak olacak şekilde videolar çekmeye çalışacağım. İnşallah belki böyle birkaç ay sonra da tarif çekmeye başlarım. Öyle. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.